Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Süper Lig'e yeniden hoş geldin diyebilir Paul Onuachu. Trabzonspor ile kariyer sezonunu geçirdikten sonra yeniden İngiltere'ye dönen Onuachu için Beşiktaş devrede. İngiltere'de mutsuz olan ve forma giyebileceği bir takımda oynamak isteyen Paul Onuachu için gaza basan Beşiktaş, Southampton yönetiminin kapısını çaldı. Takımdan ayrılmak isteyen Onuachu için kolaylık yapmayı düşünen Southampton'ın Beşiktaş'ın üç yıllık yaptığı teklife sıcak baktığı iddia ediliyor. Geçen sezon Trabzonspor formasıyla yirmi beş maçta on yedi gol atarak Süper Lig'de fırtınalar estiren ve kiralık kontratın bitmesiyle İngiltere'ye dönen Paul Onuachu Beşiktaş formasıyla yeniden Türkiye'ye dönebilmek için gemileri yaktı. Bu sezon Southampton formasıyla yedi maça çıkabilen ve daha fazla forma süresi bulabileceği bir takıma devre arasında transfer olmak isteyen Onuachu için Beşiktaş devrede. Trabzonspor'un da hala golcü listesinde yer alan Onuachu transferinde önde olan Beşiktaş İngiliz basındaki haberlere göre Southampton'a üç yıllık teklif yaptı. Paul Onuachu'nun takımdan ayrılmak istemesi nedeniyle Nijeryalı futbolcuya kolaylık sağlayacak olan Southampton Beşiktaş'ın teklifine sıcak bakıyor. Bu sezon forma giydiği maçlarda henüz gol sevinci yaşayamayan Onuachu'nun piyasa değeri on üç milyon euro. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan Onuachu transferiyle ilgili konuştu. Trabzonspor'da geride kalan sezonda başarılı bir performans ortaya koyan ve bonservisi alınması için girişimlerde bulunan Onuachu, Southampton'ın kolaylık sağlamaması sonrası takımda kalmıştı. Ocak ayının yaklaşmasıyla Nijeryalı oyuncu yeniden Trabzonspor ile anılmaya başlarken Başkan Doğan bu transferin gerçekleşme ihtimaline dair konuştu. Başkan Doğan golcü oyuncu ile ilgili olarak yaptığı açıklamada biz on beş milyon euro seviyesinde ve artı maaşla Trabzonspor'un transfer yapması söz konusu değil. Biz elimizden geleni yaptık, o da Trabzon'dan memnundu. Hayatın gerçekleri var. Biz şu anda o paraları harcayamayız dedi. doksan dört doğumlu Paul Onuachu, Danimarka kulübü Midtjylland'ın Afrika'daki akademik takımı olarak hizmet veren F C Ebediye'de yetişti. iki bin on ikide F C Midtjylland'ın genç takımıyla mukavele imzaladı. O yıl altyapı maçlarında attığı gollerle dikkat çekmişti. Böylelikle bir kupa maçında ilk kez Midtjylland A takım formasını giydi. Daha sonra üç yıllık yeni bir mukavele imzaladı. Ardından Vejle B K takımına kiralandı. Oyuncu Midtjylland'da iki şampiyonluk yaşadıktan sonra Belçika ekiplerinin dikkatini çekti ve Ağustos iki bin on dokuzda Belçika Pro Ligi'nden Genk'e gitti. iki bin yirmi birde Belçika Ligi'nde gol kralı oldu ve Belçika Kupası kazandı. Ocak iki bin yirmi üçte on sekiz milyon avro bonservis bedeli karşılığında Premier Lig ekibi Southampton'a gelmişti. Sezon sonunda Southampton küme düştü ve Onuachu Süper Lig ekibi Trabzonspor'a kiralandı.
Uluslararası düzeyde Onuachu ilk kez milli takım formasını giydiği iki bin on dokuzdan bu yana on dokuz kez milli oldu ve üç gol kaydetti. Nijerya'yı iki bin on dokuz Afrika Uluslar Kupası'nda temsil etti ve üçüncülük madalyası kazandı. iki bin yirmi üç yirmi dört futbol sezonunda Trabzonspor'un dört bir mağlup ettiği Gaziantepspor'a karşı üç gol kaydederek iki bin yirmi yılından sonra Trabzonspor formasıyla hat-trick yapan ilk futbolcu oldu.